iki yüz elli yıllık Rami Kışlası Türkiye'nin en büyük kütüphanesi oldu. Kütüphanenin açılışını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından gerçekleştirildi. Rami Kütüphanesi'nin ilk gününde kitapseverlerin ilgisi de yoğundu.
Burası Tarihi Rami Kışlası. iki yüz elli yıllık mazisi var bildiğim kadarıyla, Osmanlı'dan kalma bir kışla.
iki yüz elli yıllık kışla kütüphane oldu. Rami Kütüphanesi Türkiye'nin en büyük kütüphanesi unvanını aldı. Hizmete alınmasının ilk gününde kitapseverlerin ilgisi yoğun oldu.
Kütüphanenin okuma salonu burası. Açılış sonrası ilk günde işte manzara bu şekilde. Neredeyse oturacak yer dahi yok.
Baş merak ederek geldik buraya. Hem tarihi açısından nasıl bir yer olduğunu falan görmek için hem de bir değişiklik olsun diye gelmiştik. O şekilde yani.
Yani evet, güzel oldu bu bölgedeki öğrenciler için böyle büyüklükte bir kütüphane. Yani ihtiyacımız vardı, o yüzden çok güzel oldu.
Kütüphane iki milyonu aşkın kitap ve yirmi bin eserle hizmete alındı. otuz altı bin metrekare kapalı alana sahip kütüphanede dört bin iki yüz kişilik oturma kapasitesi mevcut.
Rami Kışlası bir buçuk yıllık restorasyon çalışmasının ardından kütüphaneye dönüştürüldü. Peki buraya gelenler kütüphaneyi nasıl buldu? İşte cevap.
Geçerdik, mezbelelik bir yerdi burası ama şu anda çok güzel olmuş.
Çocukluğumdan hatırlıyorum. Biz talimler yapılırdı. İçtimalarda bandoların sesi gelirdi bize, dinlerdik yani. Sonra toptancı hali oldu. O zamanlar berbattı toptancı halinde. Çünkü trafik, yoğun giriş çıkış, bir mezbelelik vardı böyle. İyi oldu. Bu güzel.
Eski hali kötüydü, benim çocukluktaki hali kötüydü.
Evet.
Ama şimdi güzel bulduk.
Rami Kütüphanesi yedi